Kahramanmaraş'ın Divanlı Mahallesi'nde bulunan bir müstakil evde çıkan yangın, itfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesiyle kontrol altına alındı.
Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi Divanlı Mahallesi'nde bir ikamette meydana gelen ev yangında Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı itfaiye ekipleri kısa sürede olay yerine gelerek yangını kontrol altına aldı.
Henüz belirlenemeyen bir nedenle yükselen alevleri fark eden çevredeki vatandaşlar durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine bölgeye kısa sürede Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri sevk edildi. Dar sokaklara rağmen olay yerine hızla ulaşan ekipler yangına dört koldan müdahale ederek alevlerin çevredeki diğer binalara sıçramasını önledi.
Yangının çıkış esnasında annemgil buradaydı. Büyük bir patlama olmuş zaten. Onları da hemen komşular evden çıkartmışlar. Çok şükür annemlerin evinde bir şey yok ama annemgilden sonraki 3 evde büyük zarar var. Sağ olsun itfaiye ekiplerimiz geldi, yangına müdahaleyi yaptılar. Ortalama 2-2,5 saattir hala söndürme, soğutma işlemleri devam ediyor.
Yoğun çalışmalar sonucu kontrol altına alınan yangın tamamen söndürülürken evde maddi hasar oluştu. İtfaiye ekipleri soğutma çalışmalarını tamamladıktan sonra yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için inceleme başlattı. Polis ekipleri de olayla ilgili tahkikatını sürdürüyor.
Yangının çıkış sebebini kimse bilmiyor. Bizim en büyük korkumuz, ben 6 dakikada geldim Boğaziçi'nden buraya. Zaten o sırada itfaiye ekipleri aranmıştı. Onların gelmesi buraya ortalama 4-5 dakika sürdü. Çok hızlı geldiler. Yangın büyük bir şekilde başladı. Biz 3 ev iç içe olduğu için üçü birlikte yandı. En büyük korkumuz diğer evlere sıçramasıydı. Çok şükür o evlere sıçramadan yangını kontrol altına 4-5 dakika içinde gelmeleriyle kurtarabildi itfaiye ekiplerimiz.